Evet arkadaşlar, bu videoda çekiliş sonuçlarını belirleyeceğiz. Size çekiliş için yapmanız gerekenleri zaten açıklama kısmında yazmıştım. Çok basit arkadaşlar, katıldım yazıp nickinizi yazacaktınız. Ee, başka yapacağınız bir şey yoktu. Ee, umarım herkes yapmıştır. Bunlardan herhangi birini yapmayan arkadaşların çekiliş hakkı iptal edilecek. Bu konuda da uyarıda bulunmuştum arkadaşlar zaten. Ee, yani çıkarsa maalesef, eğer adları çıkarsa e, çekiliş hakları iptal edilecek. Ki zaten hemen hemen herkes uymuştur ya, ben o konuda problem olacağını düşünmüyorum ama nadiren e, bazı arkadaşlar dikkat etmiyorlar, öyle problemler de olabiliyor. Umarım dikkat etmişsinizdir. Şimdi arkadaşlar toplamda on altı kazanan belirleyeceğiz. İlk on, on beş arkadaş kristal kodu kazanacak. on altıncı arkadaş da hem kristal kodu hem hesap inceleme kazanacak. Onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle bakalım kaç yorum varmış. yüz seksen beş yorum var arkadaşlar. Ee, teker teker kazananları belirleyeceğiz. Şöyle ilk arkadaştan başlayalım. Hepinizin ismini not alacağım arkadaşlar. Nickleri not alıyorum. O yüzden bana oyun içinden şey oyun içi S S atmanız gerekiyor ana sayfanın. Ki zaten bunu da açıklamalar kısmında yazacağım ben. Ee, gerekli bütün bilgileri açıklamalar kısmında bulabileceksiniz bu videonun altında. Ee, dediğim gibi hani oyun S S'i falan atmanız yeterli olacak. Bu şekilde kontrol ediyorum. Şöyle bir bakalım ilk kazanan arkadaş kimmiş? Evet, katıldım demiş, nickini yazmış. Nickini not alalım. Tebrik ederim kardeşim. İlk kristal kodu senin. Bana Discord üzerinden ulaşabilirsin. İkinci arkadaşı belirleyelim. Evet, katıldım yazmış. Nickini yazmış. Şöyle not alacağım. Ee, tebrik ederim kardeşim. İkinci kristal kodu da senin. Bana Discord üzerinden ulaşabilirsin. Üçüncü kazananı belirleyelim. Evet, katıldım yazmış. Nickini yazmış. Not alalım. Romanov. Evet. Tebrik ederim kardeşim. Üçüncü kristal kodu da senin. Sen de bana Discord üzerinden ulaşabilirsin. Dördüncü kazanan arkadaşı belirleyelim. <clears throat> Evet, katıldım yazmış. Ee, sanırım Nick'i de Sabanname. Yani herhalde Nick'i bu. Gerçi kontrol edeceğim. Arkadaşlar nickinizi doğru yazmanız konusunda uyarmıştım. Yani ee, name dediği isim mi o acaba? Herhalde doğru yazmıştır ya. Problem olmaz. Ee, zaten oyun içi S S'i istiyorum arkadaşlar. Birebir uymazsa zaten dediğim gibi çekiliş hakkınız iptal ediliyor. Umarım <laughs> doğru yazmıştır. Ee, evet, dördüncü ismi de not aldım. Tebrik ederim kardeşim. Dördüncü kristal kodu da senin, bana Discord üzerinden ulaşabilirsin. Beşinci arkadaşı belirleyelim.
Evet, eline sağlık demiş. Teşekkür ederim. Nick'ini de not alalım kardeşim. Ben Beckman sıfır sıfır herhalde ya da O O artık her neyse şey e, S S attığı zaman göreceğiz. Tebrik ederim kardeşim. beşinci kristal kodu senin, sen de bana Discord üzerinden ulaşabilirsin. Şöyle ismini de düzeltelim. Evet. E, altıncı arkadaşı belirleyelim. Arkadaşlar umarım bu sefer hesap inceleme çok isteyen bir arkadaşa çıkar. Çünkü benden pek çok arkadaş istiyor. E, şunu iki de not alalım. Yani o yüzden hani özellikle isteyen birilerine çıkması daha iyi olur. Şöyle not alalım. Arkadaşlar bir de bazı arkadaşlar yazıyor bana işte hani kaç kere yazdım bir hesabımı inceler misin falan, hiç incelemedin diye. Arkadaşlar bunu, bunu ben dediğim gibi çekilişle veriyorum. Yani vaktim yok öyle herkese e, hesap inceleme çekmeye. Anca bir kişiye çekebiliyorum ayda. O da dediğim gibi çekilişle oluyor. Yani çekilişte kazanmanız lazım. Yani istek üzerine çekmiyorum. Kusura bakmayın o konuda. Çünkü ben de çok yoğunum gün içinde. Onu söyleyebilirim. Evet, altıncı arkadaşı yazdık. Bana Discord üzerinden ulaşır. O da yedinci arkadaş da nickine yazmış. Not alalım. Tebrik ederim kardeşim. yedinci kristal kodu senin, bana Discord üzerinden ulaşabilirsin. sekizi belirleyelim. <clears throat> Evet, katıldım yazmış. Nickini yazmış. Not alalım. Tebrik ederim kardeşim. sekizinci kod da senin, bana Discord üzerinden ulaşabilirsin. dokuzuncu arkadaşı belirleyelim. Evet, katıldım yazmış. Nickini yazmış. Tebrik ederim kardeşim. dokuzuncu kristal kodu da senin, sen de bana Discord üzerinden ulaşabilirsin. onuncu arkadaşı belirleyelim. Bir yandan da arkadaşlar nickleri de kontrol ediyorum. Aynı aynı arkadaş bazen işte e, bir arkadaş iki kere çıkabiliyor. Önceden aslında bu sitede bunu engelleyecek bir filtre vardı ama bunu herhalde premium'a geçirmişler. O da tabii biraz problem yaratıyor. Premium'da satın almak istemiyorum arkadaşlar. sekiz dolar boş yere vermek istemiyorum. O yüzden e, dikkat ediyorum. Hani aynı isim tekrar çıkarsa tekrardan yazmayacağım. Bu arada onuncu arkadaş da nickini yazmış. Tebrik ederim. onuncu kristal kodda senin nickinde not aldım. on birinci arkadaşı belirleyelim. Evet, katıldım yazmış, nickini yazmış. Eline sağlık demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Nickini not alalım. on birinci kristal kodu da senin. Sen de bana Discord üzerinden ulaşabilirsin. on ikinci arkadaşı belirleyelim.
Evet, bu arkadaş biraz şanslı bir arkadaş. Çünkü bu ilk kazanışı değil, bunu iki hatırlıyorum. Tebrik ederim kardeşim. on ikinci kristal kodu senin, sen de bana Discord üzerinden ulaşabilirsin. Bu arkadaş dışındakiler çok tanıdık gelmiyor ama bu arkadaş herhalde bir, bir, bir ya da iki kere daha kazandı, emin değilim. Devam edelim. on üçüncü arkadaşı belirleyelim. Katıldım yazmış, nickini yazmış. Not alalım. Evet, tebrik ederim kardeşim. on üçüncü kristal kodu da senin. Sen de bana Discord üzerinden ulaşabilirsin. Şöyle gene bir kontrol ediyorum. Mining iki iki kere yazdım mı falan diye. Evet, sanırım yazmadım. Devam edelim. on dördüncü arkadaşı belirleyelim. Evet, katıldım yazmış. Nickini yazmış. Evet, dört ile yazmış A'ları. Evet, notunu aldım. Tebrik ederim kardeşim. on dördüncü kristal kodda senin. Sen de bana Discord üzerinden ulaşabilirsin. on beşinci arkadaşı belirleyelim. Evet, bu arkadaş da şanslı bir arkadaş. <laughs> Bu nick'i de hatırlıyorum arkadaşlar çünkü. Not alayım. Yani bazı arkadaşlar şanslı arkadaşlar, diyecek bir şey yok. Hani bu arkadaş da en az bir kere daha kazandı daha önceden. Çünkü nickini hatırlıyorum. Ee, <laughs> tebrik ederim bu arkadaşı da. on beşinci kristal kodu da bu arkadaşa gitti. Arkadaşlar e, bu son belirleyeceğimiz on altıncı arkadaş hem hesap inceleme hem de kristal kodu kazanacak. Bakalım o şanslı arkadaş kimmiş? Evet, katıldım yazmış, nickini yazmış. Bu arkadaş herhalde bu listedeki bütün arkadaşlardan daha şanslı. Çünkü arkadaşlar bu arkadaş daha önce bir iki kere daha kazandı. Üstelik yanlış hatırlamıyorsam bu arkadaş aynı zamanda daha önce hesap inceleme de kazanmıştı. Ee, eğer bu arkadaş arkadaşlar şey yapmak istemezse, hesap inceleme istemezse e, başka bir arkadaşa hesap inceleme çekeceğim. Eğer isterse tekrar bu arkadaşın hesabını inceleyeceğim. O konuda yapacak bir şey yok. Ayrımcılık yapmıyorum. Hakkıyla kazandı çünkü. Ee, bu arkadaş gene e, kardeşim sen bana Discord üzerinden hani neyi incelememi istiyorsan onu da yazabilirsin. Eğer inceleme istemiyorsan bunu da yaz. Ben başka bir arkadaşa hediye edebilirim onu. Ee, sana bağlı tamamen. Ama dediğim gibi hani Discord üzerinden bana yazıp neyi incelememi istiyorsan falan bunu da yazabilirsin eğer inceleme istiyorsan. Ben de e, en kısa zamanda müsait olduğum bir zaman videosunu çekip atacağım. Onu da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, on altı arkadaş bu şekildeydi. Ee, kazanamayan arkadaşlar canını sıkmasın. Çünkü bu listedeki pek çok arkadaş yeni zaten, ilk kesinliklerini görüyorum. Ee, yani iki üç tanesi falan herhalde tekrardan kazandı da diğer arkadaşların hiçbirini hatırlamıyorum. O yüzden büyük ihtimalle ilk kez kazanıyorlar. Yani sürekli arkadaşlar farklı farklı arkadaşlar kazanıyorlar. O yüzden hani illaki bir noktada size çıkar diye düşünüyorum. Bazı arkadaşlar da tabii çok şanssız. Yani Bazı arkadaşları duyuyorum arkadaşlar, şey diyorlar işte ben hani kanal açıldığından beri katılıyorum, bir türlü kazanamadım. Yani ne, ne bileyim arkadaşlar, bazı arkadaşlar hakikaten şanslı oluyor. Ben de bazen çok şanslı oluyorum da işte yeri geldiği zaman bazen şansım da tutabiliyor, artık <laughs> yapacak bir şey yok o konuda. Evet, e, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin millet. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.